İyi akşamlar. Konya Medikan Hastanesi ya, mi? Mı? Evet, buyurun. Bir yakınımın durumunu öğrenecektim de. Yakınız kimdi? Dimitri Perkaz. Beyefendi, eee, evet, poluş sanırım kendisi. Evet, evet. Biraz evvel geldi. Telefonla bilgi verilmiyor beyefendi. Ya lütfen beyefendi, çok önemli bu bizim beyefendi. için. Biz burada baygınlık geçireceğiz şimdi. <laughs> beyefendi, telefonla maalesef bilgi verilmiyor. Gerekiyor. E ben bende hiçbir yakın numarası yok ki lütfen hanımefendi bak çok zor durumdayım <laughs> hanımefendi ben şey şanlıurfa'dayım şu anda hayır şanlıurfa'dayım şu anda lütfen <laughs> <laughs> hayırlı akşamlar beyefendi bir yakınımın durumunu öğrenecektim de evet lütfen Allah rızası için söyleyin Allah muhammed aşkı için sıkıntı yok, sıkıntı yok hocam. Şu an çekimleri bitti. Evet, bir, e, bilinç kaybı yaşamış dediler de haberler. Nasıl? Bilinç kaybı yaşamış dedi de haberler. Yok, kısa süreli olabilir. Şu an gayet iyi beyefendi, Odaya alıyoruz. Ee, daha sonra zaten kulüplerinde bilgi yayınlanır. Çok teşekkür ederim. Yani bir sağlık problemi yok değil mi yani? Hayır, hayır. Şu anda yok. Tamam. E, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden. Hayırlı akşamlar, sağ olun.